Herkese yeniden merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Gözlerim kırılmış. Bugün sizlerle bir günlük doğal tonlarda bir makyaj yapacağım. Umarım ben işte günlük makyajımı çekmiştim. Ama ondaki görüntüyü çok beğenmedim. Ama yine de silmeyeceğim onu. Çünkü çok güzel bir makyaj oldu. Ee, çok fazla göremediniz. Bu sefer böyle doğal bakır tonlarında yapacağım. Tam benim yaşıma uygun değil tabii ki de, yani ben onu dışarı çıkarken yapmam ama sizler için yapacağım. Malzemelerim hazır. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlayalım. İlk olarak kapatıcıyla başlayacağım. Siz isterseniz fondöten de kullanabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Kullanacağım kapatıcı Maybelline'in Everfresh Concealer'ı. Bendeki rengi Light Beige. Bu arada bunu şöyle yapıyoruz bakın. Ha, iyice sallıyoruz bayağı. Ve ucuna bildiğiniz çok ürün geliyor yani. <laughs> Büyük bir azimle çalkalıyor. Şu. Hmm, çok tatlı. Evet, makyajım bitmiş. Siz bunu isterseniz göz kapaklarınızı da uygulayabilirsiniz. Ben biraz göz kapaklarımı da çıkartıyorum ki far daha kalıcı olsun. Sileceğim için çok da kalıcı olmasına gerek yok ama yukarı yine de çıkartabilirsiniz. Yani damarlı görünümü kapatmak için. İlla ki bir far bazı olarak kullanmanıza gerek yok. Bu şekilde. Sonra şu kapatıcıyla şu sivilceyi şuradakini falan de şunu kapatıyorum. Şunları şimdi böyle pıtır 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 yaparak ne yapıyoruz? <laughs> Yediriyoruz iyice. Tokatlayarak yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz ya, tokatlayarak.
Tı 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 tı. Neyse, kapatıcı işimiz bu şekilde. Şimdi far uygulayacağız. Ben benim kullanacağım palet Black Mist'in e, iki yüz kırk numaralı paleti. Bunun içinde hem renkli farlar var hem de doğal tonlarda farlar var. Ben doğal tonlardakini kullanacağım. Şöyle bir aplikatör kullanacağım. Çok güzel bir şey değil ama neyse. <laughs> Hemen buradaki bej rengini alıyorum. Tüm göz kapağımı tuttu. Güzel bir şekilde şöyle alıp şimdi de ay çekik göz bu şekilde. Şundan koyuklar geldi ama neyse. Ben kamerayı elime alacağım. Evet. Uhu. Şöyle gö- görev gösterebilir miyim bilmiyorum. Çok da belli olan bir fark değil açıkçası. Bir saniye. Kamerayı bir dur. Evet. Ayarlayabilirsem inşallah. Bakalım. Ve beni görmeniz için ne kadar ışık geliyor bilmiyorum. Perdenin uçlarını görmüyorum. Bunlar kamera şu an çok oynuyor biliyorum. Özür dilerim. Şimdi ben kameramı böyle koyacağım. Siz beni görebiliyorsunuzdur kesin. İnşallah. <laughs> Ee, yine aplikatörümü alıp da koyu bir rengini alıp yine göz kapaklarıma orta kısmına uyguluyorum. Ortaya bir sınır çiziyorum yani. Bu şekilde. Şöyle. Sonra bu gözüme de aynı işlemi yapıyorum. Ortaya şöyle şöyle. İlk sürdüğüm rengi biraz daha koyusunu aldım. Şimdi çok ıı, biraz daha koyulaşmışını gözümün dış kısmına yayıyorum. Bu şekilde. Böyle. Hani eyeliner gibi böyle bir şey, bir şekilde yani. Em, em. <laughs> Bunu şimdi parmağıma dağıtacağım. Bütün göz kapağıma, bütün hepsini karıştırıyorum şimdi.
Evet. Hepsi birbirine karıştı yani. Bu şekilde. Sonra aynı işlemi bu gözüme yapıyorum. Kaşıma kadar çıkardım. Şimdi hemen bunu bütün parmağımla atıyorum. Tepedekini daha çok atıyorum. Evet. Farlarla işimiz bu şekilde, çok doğal tonlarda hafif bir makyaj oldu diye düşünüyorum. Sonra hemen kirpiklerimi kıvıracağım. Bu şekilde bekliyorum. Oh, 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 oh. Çevirip de aslında şey de yapılabilir bununla. Biz parmaklarım çıkmıyor. Ee, şöyle tutulup şöyle alt kirpik de kıvrılabilir ama ben beceremiyorum yani. Beceren beceriyor. Bilmiyorum, beceren var mı? Evet, yeter bu kadar kıvırmak. Bayağı kıvrıldı. Şimdi ister hmm, düşürdüm. İsterseniz siz eyeliner da uygulayabilirsiniz. Bendeki eyeliner Flormar'ın eyeliner kalemi No altı yüz diyor ama şu keçi uçlu bir eyeliner. Bu şekilde bunu uygulayabilirsiniz. İsterseniz göz kalemi uygulayabilirsiniz gözlerinizin içine. Bu Maybelline'in The Colossal Kajal göz kalemi. Rimel olarak hemen şöyle dönüyorum rimellerime. Bende üç tane rimel var. Göz kalemi de süreceğim ben. Ama takım olması için The Colossal Kajal var. Ay, The Colossal Volume var. Bunların ikisini böyle takım yapabilirsiniz. Ya da daha takma kirpik gibi olmasını istiyorsanız elinizdeki güzel maskaraları uygulayabiliyorsunuz. Eğer elinizde Lancome'un Hypnostar susar mısın? Hypnostar rimeli varsa e, bunu kesinlikle uygulayın derim ben. Yani bunu uygulayın derim.
Tabii e, siz bilirsiniz. Veya çok doğal nötr bir rimeliniz olsun. Aynı şey gibi. E, makyajınız gibi çok doğal olsun istiyorsanız Maybelline The Falsies Volume Express'i önerebilirim. Ben bugün bir takım yapacağım. Ve ilk olarak göz kalemini sürüyorum. Şöyle. İnşallah adam gibi çekebiliriz. Ay sürebiliriz pardon. Ama siz dersiniz ki benim makyajım çok doğal olsun derseniz e, göz kalemini önermem. Göz kalemi ben buradayım de, diyen bir ürün bence. Bayağı gözlerinizi belli eden bir ürün aldığı için göz kalemini çok da doğal makyaj isteyenlere önermem. Ben o kadar da klasiğe kaçmayıp göz kalemini sürüyorum. Ama tabii her zaman gibi taşırıyorum dışarıya. Temizleme çabası zaten çok zor. Bu şekilde. Sonra hemen rimelimize geçiyoruz. Maybelline The Colossal Volume Express, biraz hızlanıyorum. Biraz kirpiklerimi zaten kıvırdığım için çok rahat bir şekilde tam takma, kır, takma kirpik gibi duracaktır zaten. Takma kirpik gibi demeyelim ama yine böyle bir e, şey havalanma oluyor. Şimdi yüz makyajımızda siz isterseniz bronzer uygulayabilirsiniz. Ben bir tek allık uygulayacağım. Black Lotus'un Terracotta X iki allığını uygulayacağım. iki numaralı allığını uygulayacağım. Araya pembe tonlar da katıyorum gördüğünüz gibi. Rujum da zaten pembe olacak. Elimde pembe ruj olmadığı için bir lip balm kullanacağım. Bu şekilde. Son olarak da Maybelline Baby Pink Punch. Elimde bir tek pembe olarak bu var. Uuu.
Çok yoğun uyguluyorum. Gözler doğal, dudaklar bam. Bam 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 bam. Bu şekilde makyajımın bitmiş hali böyle. Şuradaki yaratık için özür dilerim. Yaram. Kusuruma bakmayın, çok kötü duruyor biliyorum ama yapacak bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Öpemiyorum çünkü. Hoşça kalın. Bak, gösterebiliyor muyum? Evet, dudak güzel oldu. Görüşürüz.